Cumhuriyet Halk Partisi lideri, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, 28 Nisan Cuma günü Millet Buluşması mitingi için Kocaelililerle buluşacak. Konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı, TV41 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Nisan Cuma günü millet buluşması yapacağız. Büyük bir miting yapacağız. Onun hazırlıklarına başladık. Şu anda saatini ve şeyini gerçekleştirmedik tam olarak. Genel Başkanımız ve Millet İttifakımızın ortaklarıyla birlikte bir geniş katılımlı bir miting yapacağız.
Peki yer olarak belli mi?
Yer olarak şu anda bugün de yarın da bakacağız. Uygun bir yerde yapacağız.
Millet İttifakı ortakları dediniz, aynı şekilde Meral Akşener İYİ Parti lideri de İzmit doğumlu. Aynı şekilde belediye başkanları, Cumhurbaşkanı adayı, Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak isimler Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'ın da olması.
Evet, yani onların gelmesi bekleniyor ama kesin olmamakla birlikte gelmeleri bekleniyor. Ama tabii kesin olmamakla birlikte.
Hani yoğun da bir kalabalık olacağı.
Yoğun da bir kalabalık olacak. Evet, evet. Onun için de bir çalışma yapacağız zaten.